Günaydın ve çarşamba gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Spot Ether fonları yeni haftaya büyük bir satış dalgasıyla başladı ve pazartesi günü yaklaşık 200 milyon dolarlık bir çıkış kaydetti. Bu çıkış geçen hafta başlayan trendin devamı oldu. Pazartesi günkü çıkışlar yalnızca 4 Ağustos'taki 465 milyon dolarlık çıkışın gerisinde kaldı. ABD borsaları yatırımcıların bu hafta yapılacak önemli bir konferansta Fed Başkanı Jerome Powell'ın faiz oranlarının gidişatına ilişkin söyleyeceklerine hazırlanmasıyla geriledi. Nasdaq %1'in üzerinde düşerek son iki haftadan uzun bir sürenin en düşük seviyesine indi. Dolar yatırımcıların bu hafta yapılacak Federal Rezerv'in Jackson Hole Ekonomi Politikası Sempozyumundan ABD faiz politikası ile ilgili yeni işaretler beklemesiyle karışık bir görünüm sergiledi. Fed Başkanı Jerome Powell'ın Cuma günü yapacağı konuşma bu haftanın ana odağı oldu. Önümüzdeki açıklamalarla ilgili beklentiler yüksek ancak beklenti gerçekleşmezse orta boy verilerdeki sapmalar bile büyük fiyat hareketlerine yol açıp verilerin ardından ciddi fiyat hareketi oluşmadıysa işlerin beklendiği gibi gittiği şeklinde yorumlayabilirsiniz. Ancak sessizlik her zaman güvenilir değildir.
Umarız çarşamba gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.